Selo'nun Günlükleri kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber DJI Mini S modelini tanıyacağız. Tecrübelerimi ve teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Yani hemen hemen kayboluyor diyebiliriz. Şu şekilde gösterelim. Combo paketin fiyatı 7500 lira. 250 gram bir ağırlığı var. Yük taşıyamaz. Yani yük taşısa da en fazla taşıyacağı 500 gram yoktur. Yani denemedim. Bir gün onu da denerim. Video oluştururum. 2.7K görüntü çekebilen, havada asılı kalma özelliği zaten mevcut. Tek bataryayla 30 dakika uçuş süresi ve 4 kilometre menzile sahip, 500 metrede irtifaya sahip bir ürün. Bir tane batarya alalım şuradan. Bu şekilde takıyoruz. Kapatıyoruz ve buradan gimbal koruyucumuzu çıkardık. 3 eksenli bir gimbalımız var. Aynı zamanda onu da söyleyeyim. Bu gimbal'ı sabitleyebiliyoruz. BŞG moduna, uygulama içerisinde BŞG moduna girdiğimiz zaman gimbal'ımız sabit kalıyor. Ve daha aksiyonlu böyle hızlı uçuşlarda yani bu görüntüyü vermesi için şu an kendini kalibre etti ve hazır durumda. Ben şimdi size şöyle bir ufak bir görüntü vermek istiyorum. Bak, hareketleri görebiliyorsanız gimbal kesinlikle hareket etmiyor. O yüzden kaliteli görüntüler çekmemize olanak veriyor bu cihaz. DJI Mini S modelinde ve Mini 2'de sensör yok. Sadece alt iniş sensörü var arkadaşlar. Burada size göstereyim. Şu iki göz olan. Bunu da zaten videoya koyacağım. Mavic Air 2, Air 3 Pro şeklinde yükselip gidiyor. Tabii biz imkanımız dahilinde böyle bir cihaz aldık. Cihazımdan memnun muyum derseniz, cihazımdan ben memnunum. Anlatacağım neden memnun olduğumu da. Bu cihazı ben 6000 liraya almıştım. Yaklaşık 3 ay önce aldım. Ve garantili bir şekilde. Combo paket. Kumanda özelliklerine gelecek olursak, kumandamız Wi-Fi üzerinden bağlantı kuruyor cihazımıza. O şekilde veri alıp aktarımı yapabiliyoruz. Burada kablolar mevcut. Hangi tarz telefon kullanıyorsunuz? iPhone, Samsung veya diğer cihazlara uyumlu joysticklerini takıyoruz. Bunların da yedekleri var aynı zamanda antenlerimizi açıyoruz. Ve arkadaşlar uçuş yaparken özellikle dikkat etmeniz gereken şey, antenlerimizi aşağı doğru basıyoruz. Yani görüntü bu şekilde oluyor. Dikey bir şekilde olacak. Haricinde eğer karşı tarafa gönderiyorsak drone'umuzu, antenlerimiz karşı yöne bakacak ve düz bir şekilde olması lazım. Yani buraya bazen görüyorum internette yoğurt kovası çekme bir şeyler yapıp anten güçlendirmeye çalışanlar var. Bunlar yanlış arkadaşlar. İnternette bunlar için özel antenler var satılan. Onlardan alabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ben şahsen pek gerek duymadım. Yani bana 4 kilometrelik bir menzile gönderir miyim ben bu cihazı? Göndermem. DJI'nin önermiş olduğu dolum süresi tek batarya için 500 dolumdan sonra herhangi bir aksaklık yaşayabilirsiniz. O yüzden kısa şarj yapmayın ve bayat şarjla kesinlikle uçuş yapmayın arkadaşlar. Ve lipo batarya. Bu bataryaları doldurduktan sonra kesinlikle bu standın içine saklamıyoruz. Yani bunun içerisinde saklarsanız bu bataryalar zamanla şişme yapar. Şarj almaz. İçerisindeki hücreler veri aktarımını, yani birbirine bağlantısını kaybettiği için kullanım ömrü azalmış olur. Bu da sizin cebinize yansıyacaktır. 800-900 bin lira civarında şu bataryanın tanesi. Dikkat edelim bu konulara. Şarj yaptıktan sonra diyelim %100 doldurduk bu bataryamızı. Bu bataryayı doldurduktan sonra kesinlikle bunun içine takmıyoruz arkadaşlar. Bunu hatta şöyle de yapabilirsiniz. %100 değil %50, %60 seviyelerinde tutup eğer uzun süre kullanmayacaksak, bataryalarımızı uçuş yapmayacaksak %60 gibi bir seviyelere getirdikten sonra şarjını bu şekilde saklayabilirsiniz. Arkadaşlar dikkat edelim. Bu bataryalar çok güçlü, yüksek ampere sahip. Yanıcı ve patlayıcı özellikleri var. Gerçekten bu konuda bilgilendirelim. Bilinçsizce bunları çöpe veya herhangi bir yere atmaz. Bunları darbeye kesinlikle gelmez. Dikkat edelim. Bu konuda yaralanmalar olmasın. Kamu spotu tarzında bir reklam yapmış olduk. Yani 6000 lira verilip hobi için bu cihaz alınır mı? Belki birçoğu ben bu cihazı almam, yani ne gerek var diyebilir ama arkadaşlar yani biliyorsunuz bir telefon, cep telefonunun fiyatı bile 3-4 bin lira. Hobi olarak bu yapılabilir. Şehir içinde bu cihazı uçurmanızı pek tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ben genelde kırsalda uçuruyorum. DJI Mini 2 ile Mini S arasındaki fark sadece menzil farkı ve kamera farkı. 2.7K video çekerken DJI Mini S, DJI Mini 2 ise 4K video çekebiliyor. Bu özelliğe sahip. DJI Mini 2'nin ortalama internetteki fiyatlarına baktığımız zaman 10, 11 bin, 12 bin liraya kadar diyelim ki ormana doğru herhangi bir yere gönderdim drone'umu ve 30 dakika süresi var bu uçuş bataryamın. Bu süre zarfında drone'un gidip aynı zamanda geriye bana dönmesi lazım. 4 kilometre gittikten sonra olarak %70 gibi bir batarya harcar. Geriye dönüşte %30 gibi bir batarya bize yetmeyeceği için gelişte muhtemelen düşecektir. Uçmadan önce tespit edilmesi gerekenler ne? Kesinlikle eve dönüş, yani return to home tuşunu bastığınızda, eve dön çağrısı verdiğinizde cihazınıza kesinlikle konum alarak kalkması lazım. Ve drone'umuzu öyle uçurmamız lazım. Yaklaşık 15 uydu, 16 uydudan sonra sıkıntı yaşamazsınız. Drone'umun konumunu, yani son uçuş verilerini zaten kayıt yapıyor.
Bunu görsel olarak da yapıyor. Video şeklinde. Yani hafıza kartına 2.7K video kaydı yaparken aynı zamanda telefonumuza da 720 piksel bir görüntü gönderiyor. Bizim gördüğümüz görüntü. O görüntüyü aynı zamanda telefonumuz kaydediyor. O görüntüye bakarak da son drone'umuzun nerede kaybolduğunu bakabilirsiniz. Drone'umuzun konum bilgilerine bakarak uçuş verileri var. Kaç kilometre, ne kadar irtifada, ne kadar uçmuş, nereye inmiş, ne yapmış onları görebiliyorsunuz. Onlara bakarak da drone'umuzu bulma imkanımız var arkadaşlar. Bu videoyu böyle oluşturmak istedim. Biraz sohbet, biraz daha bilgilendirme açısından. Başka unuttuğumuz şeyler olabilir. Beğenirsiniz umarım videomuzu.